Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bizler elhamdülillah iyiyiz. Arkadaşlar bugün A yüz birin azizliğine uğradık. Gece akşam geç saatlere kadar kaldık. İftara yetişemedik eve. Sağlık olsun, yolda açacağız iftarımızı. Şimdi cami minaresi gözlüyorum sağda solda. Burası Kuzey Marmara yolu. Yerleşim yerlerine genelde uzak oluyor. O yüzden cami minaresi görmem de biraz zor arkadaşlar. Ortalama şu an saat yediye elli geçiyor. yedi elli beş, yedi elli altı gibi iftar oluyor normal şartlarda. Ben garanti yapacağım. Minare görürsem minarenin kandilleri yanıyor mu yanmıyor mu ona bakacağım. Minare göremezsem saat sekizde Allah nasip ederse iftarımızı açacağız arkadaşlar. O çok önemli değil arkadaşlar. Acıkma susama herhangi bir sıkıntı yok zaten. Alışığız çok şükür elhamdülillah. Bugün A yüz birin azizliğine uğradık dediğim gibi. Videonun başında da söylediğim gibi. Ortalama iki saat sonra falan veya iki buçuk saat sonra evde olacağım. iki saat fabrika sürse arabayı yerine koy, yerleştir falan filan. Başka araç al, eve git derken yarım saatte öyle geçer. İki buçuk saat sonra falan evde olacağım nasipse. Hiç sorun değil. Böyle çok anlamadığım şekilde A yüz birde bir bekleme yaptım. Gazi Osman Paşa A yüz bir. Buradan orada çalışan arkadaşlara selam olsun. Keşke biraz daha özverili olabilseler. Onlar da çok suç bulmak istemiyorum. Biraz çalışma sistemlerinden mi kaynaklı, çalışma saatlerinden mi kaynaklı bilemiyorum ama bayağı epeyce bekledik yani. Diğerlerinde o kadar beklemedik. Gazi Osman Paşa A yüz bire özellikle teşekkürlerimizi iletiyoruz buradan. Varsa hakkımız helal, e, hoş olsun. Ramazan ayıdır.
Kimseye sinirlenmeye, gerilmeye gerek yok. Bu saatlere kadar kaldık. Normal şartlarda iftara evimize yetişiyorduk. Yani ürünleri teslim ettik. Tamamen kendi gayretimizle yaptık. Kendi gayretimizle adam bulduk. Ürün kabulcü bulduk. Yani sayımcıyı da ayrı bulduk. Hepsini birleştirdik. En son gittik güvenlikten irsaliyemizi onaylattık. Çıktık yola, dönüyoruz. Çok şükür. Bu yol videosundaki konumuz arkadaşlar kamyon kazaları, tır kazaları. Bunları işleyeceğiz. Sizler için araştıracağım, bulacağım kamyon ve tır kazaları. Bunları göreceğiz. Ben e, sizleri bu videolarla baş başa bırakayım isterseniz. Ama sizin için Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün gece görüntüsünü alacağım arkadaşlar. Oradan beraber geçeceğiz. O görüntüyü de size göstereceğim inşallah. Yavuz Sultan Selim Köprüsü gerçekten gece ayrı, gündüz ayrı güzel. Hatta böyle biraz böyle duman, sis çöküyor. Köprünün üstünü kapatıyor. O apayrı bir manzara yapıyor oraya. Bunları da yakaladıkça bunları da göstereceğim. Çünkü Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü çok sık kullanıyoruz. Bu anlamda görüntü sıkıntımız olmayacaktır. Şimdilik görüşmek üzere. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. İftar vaktimiz de geldi. elli dört geçiyor. Bir beş dakika sonra nasipse iftarımızı da açacağız. Sizleri de kamyon ve tır kazaları görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun şimdilik.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay.
Kaza görüntülerini özellikle bayram arefesinde e, bunu yayınlamak istedim. Ve ortalama iki ay sonra da Kurban Bayramı olacak. Bu kazalar nasıl olmuş yakından e, görmenizi istedim. İzlediğiniz görüntüleri de yani hiç olur olmadık kazalar, beğenmediğimiz kazalar, olmaması gereken kazalar olmasaydı keşke. Ama vahim sonuçlar getiren kazalar gördüğünüz gibi. Lütfen sizler de sevdiklerinize sağ salim ulaşabilmeniz için yavaş gidiniz. Yavaş gitmek yetmiyor, dikkatli gidiniz arkadaşlar. Gideceğiniz yere bir saat geç gidiniz, yarım saat geç gidiniz veya daha fazla geç gidiniz. İnanın daha mutlu olacaksınız, sevdiklerinizi daha mutlu edeceksiniz. Bir kara haberle sevdikleriniz sizin haberinizi almasını istemiyorsanız, üzülmesini istemiyorsanız ki onlar için hız yaptığımızı söylüyoruz sürekli. Onları üzmemek adına lütfen dikkatli olun.
Bu arada Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları, yaptığınız ibadetleri dergâh-ı ilahisinde kabul ve makbul eylesin. Ülkemize, vatanımıza, milletimize darlık vermesin. Bolluk versin. Savaşsız bir dünya versin. Güzel günler versin, ferah günler versin, bereketli, hayırlı ömürler versin. Hayırlı da ölümler nasip eylesin hepimize. Orucumuzu açtık. Karnımızı tam doyurmadık. Ben dışarıda yemek yemeyi sevmiyorum. İftara yetişirim diye de yanıma azık almadım. Normalde Ramazan haricinde ben yanıma azık alıyordum. Hem dışarıdaki harcamalarımı kısıyordum. Hem de dışarıda yemek yiyemiyorum arkadaşlar. Rahatsız ediyor. Bu anlamda sadece orucumuzu suyla açtık. Eve gidince de yemeğimizi yeriz. Abartmamak şartıyla. Herhangi bir tokluk, özür diliyorum, açlık hissiyatı yok arkadaşlar. Umarım e, sizler için hazırladığım kamyon kazaları, tır kazaları videosunu beğenmişsinizdir. Herkes kendine alması gereken dersleri almıştır ve çıkarmıştır inşallah. Bu kazalara uğramadan önlem almayı nasip etsin Allah bize. Bu kazaları başımıza gelmeden önlem almak ve sevdiklerimizin yanına sağ salim ulaş, ulaşmak en büyük mutluluktur. Kendimizden ziyade arkadaşlar, hadi kendimizi düşünmedik, hız yaptık, dikkatsiz araç kullandık ama karşıda zarar verdiğimiz veya verebileceğimiz muhtemel insanları da düşünmek gerekiyor. Onların da hakkına girmemek gerekiyor. Sosyal bir mesaj olsun bu buradan arkadaşlar bayram öncesi. Güzel insanlar, videomun sonunda sizlere, sevdiklerinize, anne babanıza nice mutlu, huzurlu, sağlıklı ömürler ve bayramlar diliyorum. Rabbime emanet ediyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle, çoluk ve çocuklarınızla, anne ve babalarınızla huzurlu bayramlar diliyorum.
Annesi ve babası yanında olmayan yetim öksüz kardeşlerime de huzurlu bayramlar diliyorum. Onları da unutmayın arkadaşlar. Onları da kucaklıyoruz. Bayramlar anne ve babanın yokluğunun hissedildiği en zirve noktadır. Hepsini buradan selamlıyorum. Kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Sizi Rabbime emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.